Merhabalar, Bir Annenin Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır bir börek tarifi vermek istiyorum. Şimdi böreğimizin çıtırtısını duyuyorsunuz. Gerçekten muhteşem çıtırlığıyla sizler de çok beğeneceksiniz. Hazır baklava yufkasından yaptım ama emin olun kimse hazır olduğuna inanmayacak. İnanılmaz kolay bir börek tarifi. Şimdi öncelikle böreğimizin yapım aşamasına yavaş yavaş geçelim. Öncelikle böreğimizin sosunu hazırlayalım. Evet, şimdi karıştırma kabımızın içerisine bir adet yumurtamızı alıyoruz. Çok dolu olmayacak şekilde bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Evet, iyice karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Evet. Bir çay bardağı sütümüz var. İyice karıştıralım. Ve bir su bardağı maden suyumuz var. Evet, onun da ilavesini yaptıktan sonra iyice karıştıralım. Şimdi karıştırdığımız sosumuzu kenara alalım. Evet, hazır almış olduğumuz baklavalık yufkalarımızdan beşer adet şeklinde ayırıyorum. Buradaki tabii ki katları size ait, dört kat da yapabilirsiniz, beş kat, altı kat da yapabilirsiniz. Benim için beş kat yeterli. Gerçekten e, güzel oldu bu şekilde. Şimdi ilk e, yufkamızı serelim. Ve bir tabağın içerisine ben e, sıvı yağ almıştım. İlk katımıza ve ikinci katımıza sıvı yağ e, döküyoruz ve e, fırça yardımıyla her yerine sürüyoruz. E, sosumuzdan ilk iki katına sürmüyoruz. Çünkü baklavalık yufka çok çabuk e, yumuşadığı için yırtılmalar olur. E, bayağı bir yumuşak olduğu için de saramazsınız da. Şimdi ikinci katımızı da seriyoruz. Evet, şöyle düzenleyelim. Katlar arasında biraz yırtılmalar var. Düzenlemeye çalışıyorum. Şimdi ikinci katımıza da sıvı yağ gezdiriyorum. Fırçanın yer ucuyla iyice her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu aşamada yapma sebebim sararken daha kolay olmasını sağlıyoruz. Şimdi üçüncü kat yufkamızı seriyoruz.
Baklavalık yufkalarımızın üzerine açık bırakmayalım. Çok çabuk kuruyor ve çıtır çıtır oluyor. O yüzden e, yapmanız zorlaşacak. Ben e, beşer tane ayırdıktan sonra geri tekrar poşetine koyuyorum ve üzerini kapatıyorum. Şimdi sosumuzu üzerine gezdirelim ve fırçayla her yerine gelecek şekilde dağıtalım. Dördüncü ve beşinci katmanını da bu şekilde yapıyorum. Böreğimiz için ben biraz normal peynir ve normal beyaz peynir ve kaşar kullandım. Siz isterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Peynirli, patatesli, dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten böreğimiz çok güzel. Kahvaltılarda, kahvaltı masalarına çok yakışacak bir börek. Ve tekrar tekrar yapacağınıza emin olun, çok beğenilecek bir börek tarifi. Fırçayla her yerini dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi çok çabuk ıslandığı için hemen yumuşama oluyor. O yüzden bir ve ikinci katını yağlayaraktan yaptım. Evet, son katını da yapalım. Yufkalarımız hemen kuruma aşamasına geçiyor. Kahvaltı ve çay saatlerine çok yakışacak bir börek tarifi diyebilirim. Pastanelerden aldığınız böreklerin tarifi, nasıl bu kadar çıtır çıtır oluyor diye düşündüğünüz bir böreğin tarifi. Şimdi peynirimizi koyalım. İki kısım şeklinde koyuyorum. Tabii ki küçük yapmak isterseniz üç kısım şeklinde böreğimizin yufkasını bölebilirsiniz. Ben şimdi kahvaltıya yaptığım için ikiye böldüm. Bu şekilde peynirlerimizi yerleştiriyoruz ve ortadan yufkalarımızı kesiyoruz. Evet, bir daha şöyle üzerinden geçeyim, tam kesilmiyor. Bu aşamaya dikkat edelim. Evet, şimdi çok böyle sıkı olmayacak şekilde böreğimizi sarıyoruz. Evet, diğer böreğimizi de saralım.
Gerçekten inanılmaz lezzetli, inanılmaz çıtır bir börek. Çok da güzel oluyor. Şimdi yaptığımız börekleri tepsimize alalım ve diğer yufkalarımızı bu şekilde yapmaya devam edelim. Ben toplamda yirmi adet baklavalık yufka kullandım. Dediğim gibi katman kısımları size ait. İster dört katlı, isterseniz beş altı katlı yapabilirsiniz. Ama beş kat ideal durumda. Ben hepsini denedim. beş kat çok iyi oluyor. Bu şekilde diğer yufkalarımızı da yapalım. Tepsimize alalım. Tarifimizi mutlaka izlemenizi, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bütün aşamalarını tek tek gösteriyorum. Gerçekten izlediğinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, neden benim böreğim çıtır olmadı diye düşünebilirsiniz eğer izlemezseniz. Böreğimizin e, her aşamasını, her püf noktalarını bu şekilde gösteriyorum size. Emin olun tekrar tekrar yapacaksınız ve çok da beğeneceksiniz. Şimdi böreğimizin hepsini yaptım. Benim için bu kadar yeterli. Eğer isterseniz tabii ki baklavalık yufkanın içinde kırk adet bulunuyor. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde benim için yeterli. Şöyle üzerine tırtıklı bıçak ile çizikler atacağım. Bıçağımızın keskin olmasına dikkat edelim. Yoksa böreği güzel kesemezsiniz. Bu şekilde gösterişli olsun diye üzerlerine çizik atıyorum. Sunumda da bu şekilde gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu aşamada ben fırınımı da açtım. Önceden ısıttığım fırına göndereceğim. Şimdi tırtıklar attıktan sonra bu şekilde kestikten sonra kalan sosumuzdan biraz üzerlerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde ıslanmasını sağlıyorum. Gerçekten çok güzel bir börek. Bu şekilde yaptıktan sonra isterseniz e, dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Misafirleriniz veya kendiniz istediğinizde yapabilirsiniz. Çıkarıp üzerine bu sostan küçük az bir şekilde yapıp üzerine gezdirdikten sonra fırında pişirebilirsiniz. Evet, şöyle her yerini ıslatalım. Ve fazla kalan sosumuzu da fazlasını da alacağız.
Sosumuz arttı bu aşamada. Ben ertesi gün yine yaptım. Sosumu buzdolabında sıkıca ağzını kapatarak yaptım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Dilediğiniz zaman dondurucuya kaldırdığınızda da dilediğiniz zaman yapabilirsiniz. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Evet, böreklerimiz pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Böreğimiz soğuduktan sonra şöyle size göstermek istiyorum. Nasıl çıtır olmuş, nasıl güzel pişmiş. Bu aşamada e, tepsimde yanıklar görebilirsiniz. Sosundan kaynaklıdır o yanıklar. Böreğimiz yanmış değildir. Evet, şöyle gördünüz. Bu sesi de dinleyelim. Emin olun herkes çok beğenecek. Çok da lezzetli bir börek oldu. İster kıymalı, patatesli, ıspanaklı, peynirli, nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Çıtırtısını siz de duyduysanız gerçekten çok güzel bir börek oldu. Emin olun tekrar tekrar yapacağınız bir börek diyebilirim. Evet, tarifimizi buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sizlerin de bu böreği mutlaka kahvaltı saatlerinde veya çay saatlerinde denemenizi şiddetle öneririm. Emin olun hiç pişman olmazsınız. Çok güzel, dokundukça çıtır diyor. Gerçekten çok güzel bir börek oldu. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.